Merhaba arkadaşlar, Black Cats kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere kremalı mantarlı makarna hazırladım. Kremalı mantar makarnaya gerçekten inanılmaz yakışıyor. Henüz denemediyseniz mutlaka deneyin. Çok seveceğinize eminim. E hadi o zaman hemen tarifimize başlayalım. Makarnayı kaynamış suda üzerine bir kaşık sıvı yağ ilave edip sekiz dokuz dakika kadar haşlıyorum. Ve makarna haşlanırken ben bu arada mantarları hazırlamaya geçiyorum. Bir paket makarna için yaklaşık üç yüz gram kadar mantar kullandım arkadaşlar. Ve mantarları gördüğünüz şekilde irice doğruyorum. Ve kremalı mantarın bence olmazsa olmazı fesleğen. Özellikle taze fesleğen kullanmanızı şiddetle tavsiye ediyorum. Çünkü gerçekten muhteşem bir aroma veriyor kremalı mantara. Fesleğen yapraklarımızı da doğradıktan sonra artık pişirme işlemine geçebiliriz. Evet, bir kaşık kadar sıvı yağ ve bir yemek kaşığı dolusu tereyağı kullandım ben. Tavamızı alalım, eritelim ve iki üç diş sarımsak, küçük küçük doğradığımız sarımsakları da ilave edip şöyle bir iki kere karıştıralım. Sarımsaklar kokusunu verdikten sonra da mantarlarımızı ilave edelim. Ve mantarlarımızı suyunu salıp çekene kadar iyice kavuralım arkadaşlar. Evet, yaklaşık on on beş dakika kadar kavurdum. Gördüğünüz gibi mantarlar suyunu çekti ve rengi değişti. Ve bu aşamada artık baharatlarını ekleyebiliriz. Karabiber, pul biber ve kekik kullandım ben. Başka baharat kullanmanızı tavsiye etmiyorum. Bu üçü çok yakışıyor çünkü. Ve yeterli miktarda tuz ekledikten sonra artık kremamızı da ekleyebiliriz. Bir paket krema ilave ediyorum. Makarnanızda kremanızın daha yoğun olmasını isterseniz bir yarım paket daha ekleyebilirsiniz arkadaşlar. O şekilde de gerçekten güzel oluyor. Evet, kremamızı ekledikten sonra kremamız yoğunlaşıp rengi sarıya dönene kadar da pişirmeye devam ediyoruz. Bu da yaklaşık bir dokuz on dakika kadar sürüyor. Evet, benim kremam pişti. Artık makarna ile kremayı buluşturma zamanı. Makarnamızı kremanın üzerine ilave ediyoruz. Ve ocağın altını kapatmadan kremanın makarnaya işlemesini sağlayıp iyice karıştırıyoruz. Ve son olarak doğradığımız fesleğen yapraklarını da ilave edip artık makarnamızı sunuma hazırlıyoruz.
Evet, ben makarnamı servis tabağına aldım. Üzerine de mozzarella peyniri ile tatlandırdım. Eğer tariflerimizi beğeniyorsanız beğenmeyi, abone olmayı ve yeni tariflerden anında haberdar olabilmek için bildirim zilini açmayı unutmayın. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.